Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ben ve Elis arkadaşım arkadaşlar sadece ikimiz Brawl Stars oynuyoruz bugün. O zaman gelin videomuza geçelim. Evet. Yazalım. Hadi bakalım. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Elis arkadaşımla ben sadece ikimiz inşallah kazanırız. <laughs> Neyse. Bismillah. altı bin dört yüz canım var. Elis'in ise yedi bin altı yüz canı var arkadaşlar. Bölümü inşallah işte yüzde yüz diye düşünüyorum arkadaşlar. Kazandık kazandık. Hadi bak. Ah, kazandık derken ölüş şeklim peki benim şaka mı? Burada hızlı hızlı yürüyor arkadaşlar Elis'in karakteri, yani o yüzden mük, yani mükemmel. Ama maalesef öldü ya. Of ya arkadaşlar, neden öldün Elis? Eksik aldım. Neyse arkadaşlar, bu ilk bir tur böyle olduğu için yüzde yüz böyle düşünüyorum. Neyse. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. <laughs> Elis'le ben YouTube videosu çekiyorum şu anda. Ada kanka diyelim. Ve Ada Elis ben üçümüz gruptayız arkadaşlar. Adayı da Adayı da mı çağırsak? Ya da çağır. Çağıracağız arkadaşlar ama atılmıyor istek. Neden itilmiyor? Neyse. Elis kanka başla sen. Diyeyim. Hazırlayalım, başlayalım. Şöyle yapacağım burasına karakteri. Sen buz ol diye ben Frank olayım. Tamam tamam, buz olayım annem, buz olayım. O hala Melody. Melody karakterin arkadaşlar bu arada. Melody, Melody. <laughs> Çok güzel bir isim. Bence yani karakteri uygun. Şarjım yirmi dokuz olmuş. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Allah'ım inşallah yeneriz inşallah. İnşallah demeyeceğimi inş diyorum. <laughs> Neyse şu an önemli değil de herkesi öldürmek. Elis'le ikimizin şu an amacı şu an arkadaşlar, direkten gördüğünüz gibi, siz de izlediğiniz gibi. <laughs> Çok komik. Neyse. Telefon sesi çıkmıyor. Neden ben de bilmiyorum. Neyse önemli değil. Siz sadece izleyin ve beni dinleyin. Aa, vuramıyorum. <laughs> Hızlıca kaçtı, gördünüz mü? Cidden.
Ya, ay Elis öldü. Ben de öldüm ya arkadaşlar. Ay, ölmedim pardon. Öldüm şimdi. <laughs> Ne dedim ama? Artı de aldık. Neyse. İkimiz de artı de aldık arkadaşlar. En azından eksiden daha iyidir. Bir şey gelmiş, bir şey gelmiş ya. Yani altın gel. yedi de kupa. dört bin beş yüz elli iki kupam oldu. Hadi bakayım. bin altı yüzden altı yüz on toplamışım. E, ada niye çağırmıyor arkadaşlar? Ada. Neyse arkadaşlar. Neyse. Bu arada ne alayım? Berry olayım. Yani unicorn olayım. Hadi. Gülücük atalım. Gene gülücük atmış. Biz de gülücük atalım ona. Elim yanlışlıkla tam arkadaşlar çıkışa çıklayacaktı. Ay tıklayacaktım arkadaşlar ama en azından oyun başladı. <laughs> Şükür. Yanlış çıkardım yoksa neyse bir şey olmazdı. Nani nani olmuş Elis arkadaşlar. Benim üç bin onun benim üç bin onun da iki bin dört yüz gücü var. Neyse biz Elis kankişimi ikimiz yani ikimiz yine yüzde yüz kazanırız arkadaşlar. Buna güveniyorum. Pam diye birisi <laughs> bunu öldürdüm. Ay Elis öldürmüş. Neyse. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kazanacağımız. Aha Elis nasıl kazanıyorsun kanka sen? Aa ikimizin de aynı anda Elis'in dört bin sekiz yüz benim beş bin dört yüz. <laughs> Ne ara güçlerimiz yükseldi. Tabii ki de elmas toplayınca tıkırt oluyor. Tıkırt. Koşuşum mük. Unicorn almak istedim aslında arkadaşlar. Yani bu adı Berry'ymiş. Berry yani bu unicorn almak istedim arkadaşlar. Ve bana o yıldız ender çeviriyorum ya yıldız arkadaşlar çark işte. Alıyorum ya söyleyemedim işte neyse adını. Oradan çıktım. Bir tam iki üç gündür bende bu arada. Hafta sonu cumartesi mi pazar almıştım zaten. Aynen bu salı işte iki üç gündür. Ben de. Bir de Shelly'nin iki karakterini aldım. Shelly kız var ya mor saçlı, onun iki karakterini aldım. Kız ben ne çok konuştum. <laughs> Amacımız öldürmek herkesi. Ay yeşilden geçme. Hah, gücüm en azından gitmedi. İki kişi beni izliyor. Kim izliyor beni? Kesin Ada kankamızın iki hesabında da izliyordur bizi. Kazandık. Ay kazanamamışız da. Artı dokuz aldık Elis'le ikimiz. Yes yes yes.
Daha tekrarlarını bekliyoruz Elis Hanım. <laughs> Ay çok komik, neyse. Birisi yazmış, bakacağım. Ne oldu? YouTube videosundayım. Diyeyim. YouTube videosundayım. Ev. Yağmur yazıyor. Ay ben niye çıkıp duruyorum ya? Sen de gel. Sen de gel. Sen de bize katıl. YouTube videosun. Videosundayım diyorum. Diyorum ada kanka sana. Sana ben diyeyim. Tımbays. İstersen gel diyeyim. Evet tamam o zaman. B B diyeyim. Elis başla kanka. Ada ne diyeyim. Hadi karakterimi değiştireceğim. Bir kere de gene olayım. <laughs> Bu sefer şey olacağım. Bir dakika. Ay şey olacağım demişim pardon. Nakavat beşe beş. Şaşırtan şey diyor. Buna bir tıklayalım arkadaşlar. Bunu yapalım. Oy. Kafam kaşındı. <laughs> Elis de Tara oldu. Ben de ben Tara'yı alacaktım arkadaşlar ama maalesef değiştirdim. Çünkü Max'ı aldım. <laughs> Bu daha iyi. Geneyim inşallah ölmem. Gene gene. üç bin dokuz yüz altmış gücü var arkadaşlar ama yine de yüzde yüz yani iyi oynuyor bence. Bana göre. Orada bir kavga var. Bak güzel oynadı. <laughs> İlkten ölmem peki şaka mı? O beni öldürdü arkadaşlar. Ben hiç kimseyi öldüremedim ya. <laughs> İnga inga. Ağlayacağım. Neyse neyse. Abartmayalım. Elis. Ay Elis. Adı Elis arkadaşlar ama oyun adında Emis koymuş. Emis diğer adı yani arkadaşlar gerçek adı Elis. Bence uyuyor. <laughs> Bu arada arkadaşlar beni buradan zaten abone ay, arkadaş istek isteyenler bu videonun altından bana yazsın. Arkadaş olalım mı? Sana istek atacağım adın ne diye yazarsalar mutlu olurum ve adımı veririm. Bu videonun altına yazarsanız tabii. Yoksa bir türlü karışıyor. Neyse. Abi ya.
Sana abi ya abi dediğim şey. <laughs> Hadi öl artık. <laughs> Öldü öldü Edgar. Adı, karakterin adı Edgar. <laughs> Neyse. Bir çocuk kaldı. Benim takım iki kişi. Hadi Elis, on üç bin sekiz yüz doksan üç gücüm var. Doğru mu söyledim? Evet. on üç bin sekiz yüz doksan üç gücü, evet. Maalesef öldüm. <laughs> Neyse, başarırız. Sonrasında başarırız. Aa, Arthur'u kazandım. Maç bitti. Yes. İkisinde mavi kazandı. Hiç kırmızı kazanmadı. Oley, biz kazandık. Artı sekiz. Günlük R P tamamlandı diyorsun kardeşim. Artı on da hala veriyorsun. Ben buna elmas diyorum arkadaşlar, karışmasın diye. <laughs> Neyse, Joker hakkı. Joker hakkımı kullanmak istiyorum. Neyse, abartmayalım. Evet. Evet, evet. Değiştirmek istiyorum. Ne alsam ya? Bu arada arkadaşlar ben de Shelly olaraktan şu karakterler çıktı. Bir bu çıktı. Yıldız Shelly diye. Bir de böyle P S G yazıyor Shelly diye arkadaşlar. Bir de bu çıktı. Bu arada tam bu normal Shelly. Bir de arkadaşlar Bandi... Bu ne lan? <laughs> Görmedim, pardon. Bandita Shelly. Bu Bandita vardı arkadaşlar. Yıldız Shelly'yi seçiyorum ama ben. Sevindi. Hazırladım. Ay, hazırladım. Hadi arkadaşlar, ben hangi savaşçıyı seçeyim diyeceğim. Bir dakika. Elis'e soracağım. Birisi mi yazmış? Bana öyle geldi, neyse. Hangi savaşçıyı seçeyim? Ay çok sıcak. Arkadaşlar cidden yirmi yedi yirmi sekiz derece var İstanbul'da şu an, şaka mı? Çok sıcak, birisi yazdı. Hangi savaşçıyı alam kanka? Ben sana önereceğim. Önereceğim, sen de bana öner. Kanka, okey diyeyim. Sen Pam ol diyor. Ben Pam oldum. Pam onda on puan veriyorum arkadaşlar. Bu arada çok güzel oynuyor. Neyse, Elis'e de bir şey seçelim. Ay ne yazmış? Okey, hangisi? Allah'ım, her tarafa girdim. Neyse, savaşçı önerelim Elis. Elis sen... Frank, yani buz ol. Gülücük atalım. Gülücük gülücük. Gülücük. Çiçek attım. Heh. Evet, başlayalım. dört bin beş yüz yetmiş iki kupam var. Yine bir şey mi yazdın Elis? Evet. <laughs> Gülücük atmış. Neyse. Bu arada Knockout da sanırsam beşe beş oyunu şu an oynuyoruz arkadaşlar. Videom bu arada tam şu an on iki dakika oldu. on iki nokta sıfır. on iki nokta sıfır dakikalık oldu. Neyse.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ay benden iki tane var. Ortalık karıştı. Onda on puan veriyorum arkadaşlar cidden bu Pam'a. Güzel oynuyor. İlkten benim ölmem şu an şaka mı? <laughs> Bizde buz var. Aa, aa, bizde iki tane buz var. Biri kumsal diye, birisi de Elis. Ama Elis öldü. <laughs> Bizim takımda arkadaşlar iki buz var. İki Pam var işte benimle aynı. İşte bir de Frank var iki tane. İki tane Pam. Bir tane de işte Barley miydi neydi? Darly robot olan arkadaşlar herhalde. Başka bir böyle şey var ya işte. Anladınız siz. <laughs> Bu da sanırsam böyle bir robot işte. Tek göz canavar Barley. <laughs> Tek göz canavar ne ayol. Neyse. Etmeyelim. Kazanırsın. Kumsal. Aga be. Aga be. Kazandık. Mavi takım. Yes yes yes. Biz mavi, onlar kırmızı olduğu için arkadaşlar mavi takım kazanacak. Mavi gösteriyor tabii ki de. Neyse abartmayalım. <laughs> Abartmayalım arkadaşlar. En az dokuz on kere kullanın. Videoda dokuz on keresi. on beş yirmi kere kullanmıştırım belki. Öldürsem. Allah'ım bir öldürsem. Ne kadar mutlu. Yes. <laughs> Çok mutlu oldum şu an. Öleceksin zaten kardeşim. Ne bu mücadele? Ben öldürmesem bile başka birisi öldürecek ve öldürdüm. Ben öldürmedim. Şu <laughs> tek göz canavar robot Barley'i öldürdü. <laughs> Evet. ikinci takımında mavi takım kazanacak inşallah. on bir bin dokuz yüz elli iki gücüm var yani canım. Tek göz canavarım robotum Barley. Neyi bekliyorsun aşkım? <laughs> Cidden arkadaş. O bu İngilizce boşver. Rosa kız Rosa. Rosa ne yapıyorsun? Twins bunu da İngilizce. Aha tabii da mavi. Aferin o. Bravo o. <laughs> Artı sekiz. Görmedik ama olsun. Ata bir şey yazmış. Diki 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 baka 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 baka. Gülücük atayım ya. İki kalp atayım. Altı kalp attım. Kırmızı. Bir de ben bunları birini atıyor. Benim de atayım ya. Benim ne suçum var? Ay yanlış attım. Ay kız bu ne ya? <laughs> Neyse yeter bu kadar.
Basilyak. Basilyak. Ne atıyorsunuz lan? Bu ne arkadaşlar ya? Elis'e bir savaşçı önerelim. Şarjım on dokuz. Neyse. Elis sen Lola ol. Lola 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 Lola. <laughs> Ne yazıyorsunuz la? Emoji atıyorlar arkadaşlar. Hadi basta diyorum arkadaşlar. Hangi savaşçıyı seçeyim? Sen Griff ol diyor. Yani küçük bir araba tarzı bir şey. Neyse oğlum hadi hazır. Şarjım yüzde on dokuz. Saat gece on bire yirmi beş var şu an, şaka mı? Benim bu saatte video çekmem. Şaka mı? Allah'ım neyse. Burada tam arkadaşlar on altı nokta on saniyelik bir video oldu. Mavi kız görüyor musunuz arkadaşlar? Melek on falan yazıyor arkadaşlar. O çok güzel. Ben o karakteri almayı planlıyorum. Çünkü çok güzel bir şey. Yani bir de arkadaşlar kullanmadığıma göre arkadaşlar yine ondan puan veririm arkadaşlar. Çünkü yüzde yüz mük oynanıyor. Bana göre arkadaşlar. Size göre tabii ki de farklılık. Yani sevmeyi falan gösterebilir. Yani yani sevmeyebilirsiniz arkadaşlar. Kısacası bu. Tam dokuz. Ay dokuz bin dört yüz yetmiş iki güç vardı arkadaşlar ama gitti neyse. Hadi Emis yani. Hadi Elis kankam hadi hadi. Bir gün Ada kankam. <laughs> Elis kankam ve ben arkadaşlar. Elis'e sadece ben iki, ikimiz oynuyoruz. Ada, Ada'nın yani Ada arkadaşımızın arkadaşı bir tane arkadaşıyla oynadığı için şu an. Şu an Elis'le ben ikimiz oynadığımız için arkadaşlar üçüncü kişi Ada'da olacak arkadaşlar. Yani bundan bilmiyorum arkadaşlar ama işim olmadığı zaman yani bir dört beş gün sonra arkadaşlar Ada'yla da gelebilir video. Kırmızı kazandı, turu kaybettim. Bravo. Bravo dayım. <laughs> Neyse boş verin ya, ne biçim. Aa ben neden ölüyorum arkadaşlar? Aa. Ama güzel oynuyorum. Neden ölüyorum? Normalde ölmem bu arada, biliyor musunuz? Cidden bakın dört beş gün sonra Ada'yla da oynarsak görürsünüz. Lan güzel oynuyorum. Neden kaybediyorum ben? Neden? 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 Neden?
Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Dördünden birini alayım var ya. Brawl Stars sileceğim dermiş. <laughs> Tabii de hayatta yüzde yüz Brawl Stars'ımı yani B S'mi hayatta ben silmem arkadaşlarım. Biliyorsunuz. Öpüyorum. <laughs> Çok komik. Ay saat herkes uyudu. Aşkım on bir yirmi beş var ya, yirmi otuz altı. Bizim bu arada babamla değil arkadaşlar. Artık böyle konuşuyorum arkadaşlar. Böyle konuşuyorum. Çünkü şöyle babam var arkadaşlar. Yatalı bir on beş yirmi dakika falan oldu arkadaşlar. Yani yüzde yüz uyumuştur o. Bağırmıyorum arkadaşlar çünkü sonra bana kızıyor. <laughs> Bana kızıyor derken yani bağırma falan diyor, uyuyorum diyor. O yüzden arkadaşlar çok bağırmıyorum. Neyse ya. Bu da son bağırışımdı. Neyse susun. Susalım. Siz de susmayın arkadaşlar. Ben susayım biraz böyle kısık sesle dinleyin beni maalesef ki. Bugünlük sadece. Hadi ya. Şu dur bir. Şarjım zaten yüzde on yedi şarj takacağım arkadaşlar. Maalesef videoyu kapatacağım artık, olsun yine de. Mavi takım kazanan turu kazandı arkadaşlar. Bir kırmızı bir mavi kazandı ya. Ne oluyor arkadaşlar? O bir o biz neyse. Öyle diyordu sanırsam. Bir kişi öldürürsem var ya, beş bin beş yüz yirmi beş var arkadaşlar. Tam nasıl söylüyorum ben onu da bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Bilmiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlarım. Sizleri çok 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 öpüyorum. Seviyorum, kalpler gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu videoların gelmesini, yani Brawl Stars videomun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara, bu videonun altına yorumlarımı yazın. Yani yorumlarınızı yazın ve lütfen like atın, abone olun, bildirimleri açın. Lütfen arkadaşlar, çok az şey yapacaksınız lütfen. elli altı aboneyiz, altmış altı, ay altmış altı demişim pardon. elli altı aboneyiz arkadaşlar. Tam altmış abone olmamıza çok az kaldı. dört abone sonra lütfen. altmış abone yapın beni lütfen. altmış abone lütfen. elli altıdan altmış abone, tam dört abone kalmış. dört abone olun abone. Neyse sizleri çok seviyorum. Öpüldünüz aşklarım. Bay bay.